Merhabalar Terazi Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9-15 Mayıs haftalık kahve falı bakımınızı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın mesajı sizler için ne imiş? Güzel bir hafta diliyorum şimdiden her birinize. Dışarı çık. Çok mu oturuyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Uzun süredir evde oturuyorsun. Dışarı çık ve temiz hava al diyor sevgili hava grubu. Dışarı çık. Çok mu evde oturuyorsunuz? Yani buradaki evet dışarı çık kısmı sadece balkondan bakıp içeri giriyorum şeklinde değil. Gerçekten ciddi manada dışarı çık. Sabahtan akşama kadar annelerimiz der ya fani köpeği gibi. <laughs> Gerçekten dışarıya çık. Bir bak dışarıda ne var? Dışarı çıkılıyor bazen. Telefon, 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 telefon evde de bakıyorsun. Bir dışarı çık, bir gözünü aç, sağa sola bak. Mümkünse git bir deniz kenarına. Çiçek, böcek ne var? Bunları bir kontrol edin arkadaşlar. Bunlardan bahsediyor bu bir. İkincisi konfor alanının direkt olarak dışına çıkmaktan bahsediyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyorsanız işte her gün 10'da kalk, 11'de kalk, bilmem saat kaçta ne yap. Hani sürekli aynı rutinin içerisine dönüyorsanız bu rutinin dışına çıkmanız gerektiğinden bahsediyor. İlişkiniz artık çok çok monotonlaştıysa tabii ki buradaki durumu değiştirmek, bu monotonluktan nasıl kurtulacağınızı bulmak size kalıyor. Ve biraz daha değişik bir şeyler yapmanız gerekebilir. Bakalım bakalım partneriniz ya da hayatınızdaki insanlar sizin enerjinize ayak uydurabiliyorlar mı? Çünkü gerçekten buradaki dışarı çık birazcık sizin sıkkın olduğunuzdan, ruhsal anlam nasıl fiziki olarak dışarı çıkabiliyorsanız ruhsal anlamda da çok belki bir yerlerde sıkışıp kalmış gibisiniz. Buralardan da bir kurtuluş gerçekleştirmeniz gerekiyor şeklinde tabii ki bu mesaj algılanabilir. Bakın içinizdeki sıkıntı bile dışarıya doğru çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yani o bile içeride durmuyor. <laughs> Yani öyle söyleyelim. Kartınızın mesajı bu. Bu hafta evde oturma, dışarıya çık diyor. Meleğinize bakar mısınız? Kanatlara bakın. Şu aradaki bağlantıdan dolayı belki göremiyorum falan diyebilirsiniz ama o aradaki bağlantılı kısım aslında sizin için bir yük geliyor. Sizin için daha doğrusu güzel bir şans geliyor. Meleğin kanatlarında geliyor hatta. Ama bu meleğin kanatlarında gelen şey birazcık demek ki taşıması ağır bir durum. Para gibi değil mi? Çok para mesela taşıması ağır bir yük. Bir meslek sahibi olabilirsiniz. Çok çok yüksek sorumluluk gerektiren anne olmak gibi, baba olmak gibi elinize geçenlerle neler yaşayacaksınız? Bakalım uzun zamandır aşk hayatınızda kimse yoktu. Birisi gelince şımarıyor musunuz bakalım? Ya da ona zulmediyor musunuz? Bunun gibi çok çok ağır bir yük barındıran ama bir o kadar da gördüğünüz kadarıyla içi de temiz olan bazı şeyler geliyor.
Mahkemeler evet çok ağır, doğum süreci çok ağır ama sonucu çok güzel. Yani bu şekilde sorumluluğu ağır işler gündemde olacak. Ve burada da ben sizi meleğin kanatlarında getirdiği şeyi taşıyabilen, becerebilen bir şekilde görüyorum. O yüzden ne dilediğinize, ne istediğinize çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dileğinizle alakalı olarak sevgili arkadaşlarım, niyetinizle ilgili olarak ani hızlı gelişmeler olabilir. Ya bir hafta önce, 2 hafta önce neredeydim, şimdi neredeyim? İşte 2 hafta önce hiç aklımızda yoktu. Aa, bir anda hayatıma bir insan geldi. Hiç aşktır maşktır düşünmüyordum. Sadece para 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 diyordum. Ama bir anda hayatıma birisi girince hiçbir şeyi gözüm görmemeye başladı. Birileri ya da bazı konular bir anda önceliğim oluverdi şeklinde durumlarınız gündemde olabilir. Ve devam ediyorum. Şurada bir kalp oluşma durumu var sevgili arkadaşlar. Buradaki kalbin oluşmaya başlaması sizin tamamen niyetlerinizle alakalı. Dikkat! Buradaki niyetiniz eğer ki aşkla ilgili ise değil. Burada bahsettiğim şey biraz daha iş, eğitim, kariyerler, para, ev alma, ev satma, noter işleriniz, kemeler, sağlık konularınız. Bunlarla ilgili biraz daha geleceğe dair ya da taşınma şekildeki niyetlerinizle ilgili gönlünüze göre, çünkü V harfi tamamen geleceğe yönelik planlardan bahsediyor. Ama buradaki geleceğe yönelik planların, özellikle de eril konuların kalbe dönüşmeye başlaması tam da istediğiniz gibi olayların sonuçlanmasıyla biraz daha alakalı. Dediğim gibi yurt dışına gitme ve benzeri planlarınız varsa bunların sadece hayalde değil, sadece bir planda değil, artık uyguluyoruz. Bu planı düşündük ve uyguluyoruz. Uyguluyorum dediğiniz bir dönemde olacağınızdan bahsediyor. Hadi bakalım, bu kısmında özellikle aldık, kabul ettik. İki tane gözleri apayrı olan bir yaratık var farkındaysanız. Bakın kafası kocaman, iki tane de nokta şeklinde görünüyor. Hani bu sizi korkutmasın, aa bu yaratık nedir demeyin. Bu aslında iki kapının kulbu. Hani buradaki delikler aslında iki kapının o tutulan, hani kupa bardaklarında buraları var ya. Şuraları. Yani kapıların oluyor ya, böyle çekip açıyoruz. Orası olarak düşünebilirsiniz. Bu aynı anda iki kişiyle yaşanacak bir aşk olabilir. Aynı anda iki işi idare etmek zorunda kalabilirsiniz. İş yerinizden birisi çıkar ve bu yüzden de onun bütün sorumluluğunu üzerinize almanız gerekebilir. Zaten büyük bir sorumluluk alacağınızdan, meleğin kanatlarında gelen bir sorumluluğu alacağınızdan bahsetmiştim. Hiçbir şey yani kolay olmayacak. Sorumluluk kolay bir şey değildir. Ve bakın bu sorumluluğu aldığınızda gerçekten layığıyla yerine getirdiğinizde sizin için bir yol belirliyor sevgili arkadaşlarım. Buradaki sorumluluk kısmı eğitim hayatınız, iş hayatınız ve benzeri olaylarınız tabii ki olabilir. Niyetinize bağlı. Siz biliyorsunuz niyetinizi ve bununla alakalı bir değişim var. Hayatınız gerçekten değişecek ama bu değişimi yaşarken de tabii ki büyük riskler, büyük çabalar, belki bazı fedakarlıklar bile yapmanız gerekebilir diyorum. Şuraya gidiyorum arkadaşlar.
İki tane şey görüyorum ben burada. Hem iki kişinin dudak dudağa öpüştüğünü hem de bir tane timsahın elinde, çok affedersiniz, bir iksir şişesi, bir alkol var da şöyle sahilde kolunu buraya koymuş, ayakları da burada, kolunu buraya koymuş, kafa burada, elinde de böyle alkol gibi bir şey, onu içiyor olarak gördüm. Şimdi şöyle söyleyeyim, iki tane durum söz konusu ki sıkıntının tam üzerinde görünüyor. Birincisi, iki kişinin öpüştüğünü sıkıntılı olayların üzerinde gördüğümde her şeye rağmen birlikte olan iki kişisiniz. Anne kız olabilirsiniz. Yani bu şekilde bir aile durumunuz olabilir. Bir partnerlik durumu olabilir. Ama kalkıp da her şeye rağmen kavuştuğum iş hayatım mı değil. Karşınızdaki bir insan, bir kişi, her şeye rağmen yine de birliktesiniz. Her şeye rağmen kavuşmuşsunuz ve ağız ağıza verip konuşabilirsiniz ya da öpüşebilirsiniz. Böyle bir yakınlaşma, ciddi anlamda bir yakınlaşma var. Dediğim gibi bazı rutinleriniz değişebilir ve bu değişen rutinler sizi artık korkutmasın. O konfor alanının dışına bir gerçekten çıkmanız gerekiyor. Onda hemfikiriz. Onu söyleyeyim. Ve bir de bir timsah. Yani yalancı kişinin elinde alkolün olması. Bu kişinin tabii ki 2 eksi 1 artı yaptığı için yalancı olan bir kişi ağzından belki başka bir yalan uydururken başka bir şeyi kaçırması. Öyle söyleyeyim, yani ağzındakini kaçırıyor. Size söylemeyeceği bir şeyi ya da daha önceden yalan söylediği bir şeyi şimdi başka bir yalan olarak söylemeye çalışabilir ve şöyle diyeceksiniz belki de karşı tarafa. Geçen sefer de sen böyle söylemiştin, ben şimdi senin hangisine inanayım? İşte geçen sefer buradaydım demiştin ama şimdi de şuradaydım diyorsun. Yani nedir yani, bana bir anlat bunu diyebilirsiniz. Böyle karşınızda kıvıran, yani yalanını döndürmeye çalışan bir insanla karşılaşabilirsiniz. Bir de şuraya geliyorum arkadaşlar. Çok büyük bir şeyler var. Gerçekten çok büyük, çok temiz bir şeyler var. İki aşama şeklinde gerçekleşiyor. Bakın yukarıda da güneşiniz var. Allah'ın izniyle aydınlanıyorsunuz. İki aşama şeklinde aydınlanıyorsunuz. Bu aydınlanma, bu rahatlama önce sizden başlıyor. Sonrasında hanenize, ailenize tabii ki yayılıyor. Hani biriyle evlenme, birliktelik niyetindeyseniz ya da aileyi toparlama niyetindeyseniz bu tabii ki eğitim vesaire olabilir. Tabii ki en başta sizinle başlıyor her şey ve daha sonrasında aileye yayılıyor. Evlilik istediğiniz insanlar varsa bunlar hanedeki kişilerle tanışabilir. Dediğim gibi haneye ve oradan daha da dışarılara yayılıyor. O yüzden hani şimdi şu anda hayatınıza gelen insanlar ya da hayatınızdaki olan insanlar biraz daha kalıcı, aileye de kabul ettirilmiş kişiler olabilirler. Bir de şurada bakın bir çift surat var. Birisinin kaşları çok kalın görünüyor. Bir tanesinin de burnu uzun, ağzı içeriye doğru görünüyor. Bu şöyle, hani temin yalancı bir insandan bahsetmiştim ya şurada. O kişinin iki yüzlü oluşundan yine bahsediyor. Yani ayrı bir yorum olarak söylemek gerekir ise. Hadi bakalım niyetinizi tutun arkadaşlar.
Evin içerisinde bir para konusu konuşulacak. Bu konuşulan para gelmesi beklenen ya da işte bir işe girersiniz ya da işe girmişsinizdir. İşte biriktire biriktire şöyle yapalım, burayı böyle kapatalım, burayı böyle ödeyelim gibi. Ya gelecek olan bir para, yani gelmesi beklenen bir para veyahut da zaten hali hazırda gelen bir parayla alakalı bir şeyler var. Hani yoktan bir anda şak önünüze paralar geldi değil. Ya bunu bekliyorsunuz ya da zaten hali hazırda gelen paralarla alakalı. İşte ne kadar borcumuz kaldı, ne yapabiliriz, işte bu gelen parayla nereye gidebiliriz ve benzeri konular konuşuluyor ama olay tamamen para ve maddiyatla alakalı güzel arkadaşlarım. Sol tarafta bir şeyiniz yok, onu söyleyeyim. Hatta sol tarafınızda temizlenme, arınma dönemleri başlamış bile. Ve sağ tarafınıza baktığımda şurada ters 3 rakamı var. Bu bereketinizi kaçıran bazı durumlar söz konusu. Şimdi bereketinizi kaçıran olayla ilgili burada nedir ne değildir görünmüyor. Bir kişi bazlı olduğunu sadece söyleyebilirim. Ama kişinin üzerine atmak doğru değil. Ben size şöyle söyleyeyim. Evinize aldığınız bir eşya da bereketinizi kaçırabilir. İş yerinizde olan bir insan da bereketinizi kaçırabilir. Yani siz kıskanç olmayabilirsiniz. Ama insanlar, hani hiç dışarıya çıkmayanlarınız varsa bir anda dışarıya çıkabilir, para harcayabilirsiniz. İnsanlar çıkmıyor çıkmıyor, bir anda çıkıyor, bir anda harcıyor gibi konuşmalarda bulunabilirler. Siz kıskanmayabilirsiniz ama insanlar sizin ne yaptığınıza, ne ettiğinize, hareketlerinize çok fazla dikkat ediyorlar. Onu söyleyeyim. Yani ben normal dikkat çekmemeye çalışıyorum. Yani kendi halinde bir insanım. Herkes bana baksın, herkes bana baksın diyen bir insan değilim. Yani neyime bakıyorlar derseniz bazı kişiler, kötü insanlar diyeyim, sizin bir şeylerinize bakacak şeyleri mutlaka buluyorlar arkadaşlar. Ya benim şu an elimde bakılacak bir şey var mı? Yok. İşte tırnağı böyle, burası böyle, işte yok damarları görünüyor bilmem ne. Yani kusur arayan insan zaten kusuru bulur. Bu kişilerde birazcık sizin bolluk ve bereket konularınızda öyle söyleyeyim. Yani ailenizin çoğalmasıyla alakalı, genişlemesiyle alakalı, işlerinizin bolluğu, bereketli müşterileriniz varsa bunlarla alakalı bir parça konuşuyorlar. Onu söyleyeyim. Niyetiniz oldu seller sular gibi, hatta istediğinizden de fazlasını elde edebilirsiniz. Dediğim gibi sizinle şurada konuşmuştuk. İki aşamalı bir gündeminiz var. Bu iki aşamalı gündemi, size söylenen yalanları da öğrendikten sonra belki evet acı gelebilir. Bu yalan söyleyen insanın bir anda, yani belki çok çok sevdiğiniz bir insan ki haneye de çok çok uzak değil. Yani sizin yaşadıklarınıza uzak olmayan bir insan. Buna birazcık bozulup kırılabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir şeyleri görmeniz, yaşamanız, belki de duymanız gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi niyetleriniz Seller, sular gibi istediğiniz konuma, kıvama geliyor. Biraz daha işler gönlüme göre olmaya başladı. Biraz daha istediğim gibi. Daha benim için belki kabul edilebilir diyebilirsiniz. Şurada kocaman bir J harfi var. Karşısında da arkadaşlar bir askılık var. Buradaki J harfi fal sahibinin karakterinden bahseder. Sizlerin de karakter olarak yani genel anlamıyla dış görünüşüme önem veririm ama iç güzelliği benim için daha önemli. Neden? Çünkü ben adaletli davrandığımda insanların dış görünüşü hangisi güzelse onu tercih ederim değil. Hangisi kim bana daha değer veriyorsa, hangi iş bana daha çok değer katıyorsa ya da benim gönlüm içimden ne geçiyorsa ben ona göre tercih ederim diyen bir yapıda olduğunuzdan bahsediyor. Bir de işine geleni yapan diyeyim. Bu tarz bir yapıya sahip olabilirsiniz. Yani hangisi benim gönlüme uyarsa, hangisini tercih edersem onunla olurum tabii ki. Yani işine geleni yapan bir karakterden bahsediyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.